O günden beri öyle işimize devam ederiz. Beni babam berbere verdi.
Merdivenler. Merdiven.
Berberde bir hafta durdum, bir hafta kaçtım, dükkana gitmedim. Sonra tekrar gittim,
Dışarı mı koydunuz be?
İçeride be, ben şey koy.
başladım.
Kömürler falan var ya.
20-21 ayda tıraş yapmaya başladım.
Niye şey koymadınız? Be Gülşen.
1963.
Tamam abi.
Ondan sonra 2 sene sonra kalfalığa
İçeride be.
Tamam hazırlarsın.
başladım. Bunun arasında
Nerede? Kim alacak?
dernek 20 sene muhtar vekili, 20 seneye yakın dernek üyeliği
Sizden başka giren var mı ki eve? He? İçeride be abi.
Tamam be bahçede.
yaptım.
Bahçede değil.
Benim usta Mehmet Kalfa'ydı. O askerden geldi. Sonra biz ikimiz dükkan açtık. Benim hayatım çok düzenli geçti. Çok düzenli geçti. Veya bütün 50-51 sene bir tane cezalı faturam yok. Hep kutularda topladım parayı. Yani çocuk çocuk oldu, evlendirdik. Ve Allah'a şükür beni müşterilerim hep alt tabaka. Zengin müşterim yok benim. İstemem. Benim müşterilerim hep alt tabaka, onlar baktı bana. Onların sayesinde ben ayakta durdum. 1974. Dernek o zamanlar daha yeni yeni başlamıştı. Dernek 40 sene olmuş demek. Mahalle kaydım 74, 1974.